Bütün dünyanın en büyük baş belası kandida mikrobu. Kanserden daha tehlikeli. Milyarlarca insan bundan muzdarip. Yani tamam, Hindistan, Endonezya, Çin, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde kimyasal ilaç kullanıldığı için Asya ve Güneydoğu Asya'da o kadar kandida sorunu yok. Kandida Avrupa, Amerika, Türkiye, Arap ülkeleri ve Rusya'da yaygın. Kandida matara gibi herkeste var. bir gram devacette üç yüz beş yüz. Ne zaman kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal, kemoterapi gibi ağır kimyasal ilaç kullanırsa, kimyasal ilaç kullanırsa bağırsaktaki faydalı bakteri yok olur. Faydalı bakteri yok olursa kandida yerleşir. Kandida herkeste var zaten. Bu hızla çoğalır. Kandida değişir, dönüşür. Hif oluşturur. Hif. Yani sümük gibi jöle üretir. Koloni oluşturur. üç yüz beş yüz iken bir gram defacette milyonlarcası bir araya gelir. Artık kişi ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel yedi mi hepsini zehire dönüştürür. Etan gazı, bütan gazı, çakmak gazı, bataklık gazı, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, histamin, penisilin gibi seksen dört çeşit zehir üretir. Bu zehirin yani çok olsa hemen adamı öldürür ama Allah'tan öldürmüyor. Ama bağırsaktan gelen bu zehri karaciğer aratamadığı için kanda dolaşan toksik madde alerjik hastalara, cilt hastaları, panik atak, depresyon birçok hastalığı tetikliyor. Ve bu zehir beyne gidiyor. Beynin fonksiyonlarını bozuyor. Beyin serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin, hormon gibi hormon ve hormonsu madde, nörotransmitter üretir. Nörotransmitterlerin kalitesi düştüğü için beyin sisi oluşuyor. Unutkanlık, hafıza zaafı, Alzheimer bir sürü hastalık tetikliyor. İşte karamuk Türkiye'de bol miktarda yetişiyor. Allah'tan ki bununla ilgili birçok ülkede yüzlerce klinik araştırması var. Bu klinik araştırmaların birini Brezilya, Rio de Janeiro Üniversitesi'nden Profesör Doktor Anderson Ramos da Silva ve ekibi, yirmi kişilik bir ekip, profesör doktor, yıllar sonra sonucunda bunun birleşiminde bir şey buldular. Berberin. Berberin kandidayı yok eden en etken madde. Bir şey daha buldular. Metformin. Şeker hastaları metformin kullanır. Ama şeker hastalarının kullanmış olduğu metformin sentetik olduğu için yan etkisi çok büyük. Başka başka sorunları tetikler. Ama bunun karamuğun birleşimindeki metformin doğal olduğu için herhangi bir yan etkisi yok. Bizim bu ürünümüzün içerisinde sadece karamuk değil, tam yirmi çeşit bitki ekstraktı var. Güçlendirdik, değiştirdik, dönüştürdük. E bunun saşesini de ürettik. Saşe de aynı şekilde kandidaya karşı, yine kandidaya karşı bir ürün daha ürettik. Hindistan cevizi ekstraktı. Hindistan cevizinin birleşiminde orta zincirli yağ asitleri var. Laurik asit, kaprilik asit, kaprolik asit, kaprinik asit gibi. Bunlardan en etkisi kaprilik asit. Biz ne yaptık? Hindistan cevizini baharat olarak kullanılan kısmını alıyoruz. Karbondioksitle, karbondioksit süperkritik ekstraksiyon sistemiyle süperkritik yağını elde ediyoruz. Yani herhangi bir bozulma, değişme, dönüşme olmadan en doğal şekilde üretiyoruz. Türkiye'de zaten süperkritik kokonat yağı üreten, süperkritik kokonat yağı üreten bizden başka firma yok. Bu da kandidaya karşı çok çok etkili. Yani Allah bana nasip ettiği için bu tür ürünler üretmek Allah'a şükürler olsun. Minnettarım. Benim gibi bir kuluna böyle güzel ürünler üretmeyi nasip ettiği, insanın hizmetine sunduğu için her insan dünyaya görevli olarak gelmiştir. Benim görevim de buymuş. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel işler yapıyoruz ve yapacağız inşallah nasip oldukça. Saygılar.